Pardon, birine mi bakmıştınız?
Mecnun?
He Mecnun, sen kimsin ulan? İyi. U- ulan de- derken böyle ulan demişim gibi oldu ama. Ve o dilimin ucundaymış zaten. Ben bir heyecanla girince lafa cümlenin sonuna yapıştı birden, o şey yapma yani böyle bir. Kimsin sen? Sen? Ha, Nurten ablanın yeğeni misin? E, Nurten şey, Almanya'dan gelen. Tamam ya. Nasılsın? Bakkal, bakkaldaydım ben demin de Erdal abi yok. Nerede Erdal abi?
İşte bilmiyorum ben de, evlerine gittim yoklardı, o yüzden buraya geldim.
Buraya mı geldin? E geçelim içeri, annem içeridedir. Gidelim eve.
Aslında dışarıda bir yerlerde otursak, ben daha kahvaltı bile edemedim.
Ben de etmedim kahvaltı. Çok açım ben de. Nereye gidelim?
Ama dişinde susam var.
Ne? Susam mı vardı şimdi?
Ağzın kenarında.
Nasıl oranda? Susam mı? Yok ya, olamaz öyle bir şey ya. Susam değildir abi. Ben sahilde demin martılara simit atıyordum da böyle. O herhalde şey olduysa böyle böyle.
Ne olduysa.
Odur yani o. Yemek yemeye gidelim mi? Kahvaltıya gideriz o zaman.